Legacy oynuyoruz. Bu videoyu atmadan 2 hafta önce falan bir video yapacaktım. Ama unuttum. O videoyu çektim. Ama YouTube'a atmadım. 19 dakikaya yükleniyor şu an. Neyse, Golden Chest'imizi açalım. Ya da en son açalım hepsini. Şimdi bakalım şeyde ne var? Bismillah. Oo. Oo. Oyunun sesi biraz kısmam gerekiyor. Saldırı. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bakalım özelliklerden. Abi az ya. Az. Keşke bir taş zaten bunlar bir taş zombi. İki çıktı şu kuleyle. İki de kayaydırırız mı var? Bu 3 değil miydi lan? Neyse. Arkadaşlar kaydedelim, çıkalım. Videonun ikinci dakikası olmuş bile. Hızlanmamız gerekiyor. Misyon gelmiş. Yeni. Ne? Arkadaşlar ben şu bölümü geçemiyorum. Geçenler varsa yazsın. Yani yeteneksiz geçmek istiyorum. Yoksa geçerim.
Misyonlar yorar. He, şunu göstereyim. 300. misyona bir gelelim. Bu arada 500, 400, 300, 200, 100, bu 1, 2, 3, 4, 5 misyonu oynayın. Parayla bile olsa açın. Çok iyi. Bu ne? Süper level. Kytchu ve Atreyos da var. Tamam, onu açmak yerine parasız oynayalım. Oo, iyi. Ama 20 dakikalık olacak. Videonun tamamı buna kayacak. Aa, bunu oynamasak mı ya? Şimdi bir tereddüt ettim ya. Artık girdik. Yapacak bir şey yok. Dı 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 dı. Şöyle. Oo. Arkadaşlar bu 395 gibi olabilir demiştim. Atreyos'la kafa ki. Gelin lan, gelin gelin gelin. Oo. Arkadaşlar bilgisayardan oynadığım için F harfiyle mızrak atıyoruz. G harfiyle kafa atıyoruz. Şimdi Paso Pyro Blaze. Elimizde para çok. Harcayalım. Ekran gitti. İnşallah uzun süredir ekran öyle değildir.
Oğlum adam kafa atmayla 45 ile 150 can götürüyor. Kamera buğulu değil, iyi. Arkadaşlar ben ölüyorum. Meriçler bir iyileştirsin. Püh. Pyro Blaze oynamak istemiyorum. Sonra Pyro Blaze oynarız. Bugün iki video çekeceğim. İkinci videoda Pyro Blaze gücü diye bir video olur. İsmini Pyro Blaze'in gücü diye bir video koyarım ya da bilmiyorum işte. Bir video gelecek. Kaçta gelir bilmiyorum. Atreyos biraz iyileşene kadar gelene tak edeceğim. Hadi patlayın. Lan bunlar niye patlamıyor? Puh. Ya şunu da patlatamadık be. Atreyos iyileşmemiş. Şöyle iyileştirelim. İyileştirin lan şunu. Bakın 3 meriç olduğu için canım biraz hızlı doluyor. Kaç kaç kaç, ne oldu? He, iyi. Bunu bir ben neyle yapacağımı biliyorum bunu. Şu kılıçlar bir gitsin. Sword var. Şimdi ver bana, ver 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 ver.
Adamımı ver bana, adamımı. Bitti, bu kadardı. Ya Final Boss derecesinde canı var. Yo, hatta Final Boss'un canı daha çok herhalde. Yani öyledir diye biliyorum. Atreyos kafa ke, Atreyos kafa. Oo, severiz be ya. Zombiler zaten tek vuruşta yatıyor. Arkadaşlar kardeşim inşallah merak edip de girmez. Girerse abi falan diye ses gelir. Bir şey olmaz seslen herhalde. Oğlum bu sefer de ses çok açık oluyor ya. Gelin lan. Tuk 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 tuk. Hıbı hıbı. 10 dakikamız kaldı arkadaşlar. Ben şöyle bir önde durayım da. Ha tamam, anıtlar geldi. Anıtlar diyorum. Zombiler. Aa, Kytchu'yu hiç kullanmadık. Kullanalım. Ver ver, adamlar geldi. Arkadaşlar niye yıldırım çarpıyor? Şöyle anlatayım size. Okçunuz hangi kostümde olursa o kostümün iletken yani o kostüm şeye geçiyor. Kytchu'ya geçiyor. Saldırın be. Biz de şöyle arada kaynarız. Çok gitti ebe.
Oğlum benim canım ne ara fullendi lan? Oğlum keşke şu ikili üçlü çarpma olsalar. Lan. Oğlum iki tane şey beni öldürecekti lan. Demek ki Kaichu'nun canı çok az. Şey gibi değil, Atreyos gibi değil. Kim? Stone Giant. Hiç sıkıntı değil. Hiç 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 sıkıntı değil. Siz bir şunları biçin de. Atreyos kafa ke. Kafa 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 ke. Tamam. Gel bakalım Stone Giant. İşte bu kadar. Daha geriden alsaydık mesela. Abo. Oradan gelene kadar öldürürdüm. Artık takım takım gitmemizin vakti geldi. Kullanmak istemiyorum. Kullanınca da iyi bir şey olmuyor. Kullanalım bakalım kardeşim. Kim patladı lan? He. Patlayın patlayın oğlum, patlamak iyidir. Bir 6 dakikamız falan var. Bu arada bir shorts paylaşacağım. Eşref Rüya dizisini izliyorsanız hani Kadir bu bölümde şey yapmıştı. Dans etmişti. Onu yayınlayacağım.
Ama benim öyle montaj yapma imkanım, bilişim öğrenme imkanım öyle olmadığı için ben daha röportaj videosunda açıklayacağım. Küçüğüm yani yazılımı falan öğrenmek için. Büyüyünce hallederiz. Oğlum bu nasıl? Kaç tane okçu var lan? Oha! Devler sağ olun. Bu konuda devler size yardım ediyor arkadaşlar. Aslında bu videodan sonra BS videosu yaparım ya. Stick var da çok oldu zaten. Yalnız şu ok çok isabetli saplanmış. İyi olmuş. İçime içime ritim vursun içime. Hemen bir o Kadir'in şarkısını açalım. Bir saatlik yok mu lan? Neyse tamam. Şunu aç.
İçime içime vursun ritim içime. Basın volümünü aç da işlesin içime. Ragamuffin style bir nevi benim adım. Sokaktan gelme hukutur reçetemde ilacım. Melodime kalkı dansa, ritmim ile giriyoruz türbülansa. Yeni DNA, rapim ile gir balansa. Yeni disco pisti toz dumansa. Yeni DNA, negatifi atma atla dönsün pozitif sana kat be katta. Yeni DNA, beni beni bir kez hatta beni bin kez bile bile dinlesen de yeni DNA, yeni DNA, yeni yeni
Yeni Nira, yeni Nira, Nira, yeni Nira, yeni Nira.
Yeni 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 DNA, yeni DNA, yeni DNA, yeni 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 DNA, yeni DNA, yeni DNA, yeni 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 DNA. DNA. Yeni DNA.
Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin.
İçime içime vursun ritim içime. Basın volümünü aç da işlesin içime. Ragamuffin style bile biber imanım. Sokaktan gelme bu tıpır reçete ilacı. Melodime kalkı dansa, ritmim ile giriyoruz türbülansa. Yeni DNA, rapim ile gir balansa. Yeni disco pis değil toz dumansa. Yeni DNA, negatifi atla atla dönsün pozitif sana kat be katla.
Arkadaşlar 2 dakikamız kalmış.
Yeni DNA, beni beni bir kez hatta beni bin kez bile bile dinlesen de yeni DNA, yeni DNA, yeni DNA, yeni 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 DNA.
İniyor, iniyorum, iniyorum. Oğlum benim şu uzun video alışkanlığı bir bitsin ya. Yeni video yok, yeni video diyorum. Uzun video atıyorum sürekli ya.
Yeni DNA. DNA.
Kapat ya.
Yeni DNA.
Bakın bakın arkadaşlar.
Düzgün say.
Kahverengi.
Hı.
Turuncu.
Hı.
Pembe. Sarı. Pembe. Kırmızı. Pembe.
Pembe mi o?
Durun ya.
Saydım. Kahverengi.
Düzgün say.
Kahverengi.
Hı.
Turuncu.
Hı.
Pembe. Sarı. Pembe. Kırmızı. Pembe.
Pembe mi o?
Saydım. Kahverengi.
Şimdi böyle resmi giyindim ama siparişimi çocuk sesiyle vereceğim. Bakalım tepkisi nasıl olacak.
Biri benimle ilgilenebilir mi lütfen?
Tabii buyurun.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
Ben hamburger yemek istiyorum da.
Tabii.
Ne oldu? Sesim biraz tuhaf mı?
Yani biraz tuhaf geldi, kusura bakmayın. Hangi menü istersiniz?
Şu tavuk olandan istiyorum. Ama oyuncak da verecek misiniz?
Evet, vereceğim.
Teşekkür ederim. O zaman bana şu tavuk olandan ver.
Rica ederim. Tabii. 24 TL ödemesi var, alabilir miyim?
Şimdi çocuk sesinden çıkıp spiker sesiyle konuşacağım. Gerçekten çok güzeldi. Ellerinize sağlık. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Afiyet olsun. Tekrar bekleriz.
Rica ederim. Teşekkürler, iyi günler. Şimdi böyle resmi giyindim ama siparişimi çocuk sesiyle vereceğim. Bakalım tepkisi nasıl olacak.
Biri benimle ilgilenebilir mi lütfen?
Tabii buyurun.
Küçük çocukların öğrenmeye başlamasının pek çok yolu var.
Lan oğlum ben Stick War'dan çıktım. Daldım şeye. Özür, özür, özür. Atreyos'un ölmesi yaşandı. Atreyos kesinlikle öldü. Yoksa bunun başka bir nedeni olamaz ki. İçime, içime vursun ritim içime. Sıçtık mali biz dahi. Yelili, yelila. Us nıs nıs gila kayımma. Ugaluli yella. It is Skyrider. Bu arada az önceki izlettiğim videodaki kadını biliyor musunuz? Ama bak bu pisleşmeye başladı. Oyun kastı, oyun kastı, oyun kastı. Öyle It's Skyrider diye özel isim vermesine gerek yoktu. 2 dakikada fişini çektik. <gasps> Lan! Nasıl tek vuruşta? Neyse tamam, yenmiş olduk. Madencisiz bitirdik. 24 dakika olmuş video. Şunu açalım da bitsin. Yeter! Ben de o çocuk gibi bağıracağım. 25 dakika olacak. Neyse. Arkadaşlar bir başarılarıma bakalım. Bakın. Bunu bile yaptım. Bunu aranızda yapan varsa helal olsun. Şöyle. Hepsini yaptım. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bekleyin birazcık.
Bakın şimdi. Bu, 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 bu. Ya bunların ya Unlock all avatars falan diyor. Unlock Archidon avatar. Bunlar şey, turnuva modu var ya. Turnuva modunda okçuyu, şeyi, işte hepsini almamız gerekiyor. Sonra bu da var. Hepsi var işte bende. Ama size şunu göstereyim ki şu Atreyos olmuyor. Lan oyuncuların %9'u mu bunu başardı? Şunu oyuncuların kaçı başardı? 4'ü. Peki arkadaşlar durun, annem çağırıyor, dur. Kapanışı yaparım. Heh. Kapanışı yapacağım şimdi. Bakın bu çok nadir diyor ya. %0.4'ü yapmış bunu. 0,4'ü. Yani bir 1000 kişi falan yapmıştır. Kanalımı sevdiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlar da herkese açık. Şöyle çocuklara niye özel yapmıyorum videolarımı? Çünkü yani çoğu çocuğun izlediği kanal büyük ihtimalle annesine babasına ait şeydir, hesaptır. O yüzden yetişkinlere özel yapıyorum, büyüklere özel. Benim kanalım da öyle ve size üzücü bir haber vereceğim. Maalesef bu kanal kapanacak. Ama aynı videolar diğer kanalımda, kendi kanalımda olacak. Telefonum değişecek çünkü. YouTube kanalı bile değişir mi onu bilmiyorum. Yani değişmezse ki benim için bir fırsat olur. Ben normalde yapacağım. Şey olur. DOĞKAN BARKA diye ya da bir şey olarak yaparım işte. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.